Odak Dergisi'nden Haftanın Yorumu. İktidar yandaşı gericiler toplumda güç kazanmak amacıyla L G B T İ artı bireyleri hedef seçti. on sekiz Eylül'de İstanbul Saraçhane Parkı'nda Büyük Aile Buluşması adıyla L G B T İ artı bireylere karşı devlet destekli nefret mitingi düzenlendi. Vatan Partisi ile dinci gerici dernek ve cemaatlerin ortak organize ettiği miting sonrası yapılan yürüyüşte sık sık tekbir sesleri duyuldu. Mitingde kadın cinayetlerine karşı uluslararası yaptırım içeren ve Türkiye'nin bir gecede çekilerek hükümsüz kıldığı İstanbul Sözleşmesi ile şiddetin önlenmesine dair altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasada hedefteydi. Miting öncesi paylaşılan ve nefret söylemi içeren duyuru videosu ise muhalif basına ceza vermekle görevli RTÜK'ün internet sitesinin kamu spotları bölümünde yer aldı. A K P iktidarının ilk yarısında Avrupa ve liberallerin desteğiyle rakiplerini tasfiye etmek için milliyetçiliği ayağımızın altına aldık söylemiyle Türk kimliğini bile yasaklama çabasına girmişti. Bu yıllarda cinsiyet baskısına karşı çıkmayı ihmal etmeyen A K P, daha sonra M H P ve Doğu Perinçek çizgisini yanına alarak kendisini milli ilan etti ve fanatik cinsiyetçi tutuma geçti. Şimdi kendisine uygun milli ve dini referanslarla halkı kutuplaştırmaya hız verdi çünkü ülkeyi ağır ekonomik koşullara sürükledi. Yanında olanların sayısı azalırken karşısındaki kitlenin ise sayısı sürekli artıyor. Gericilerin düzenlediği saldırgan yürüyüşe valilik izin verirken birkaç gün arayla cumartesi annelerinin yapmak istediği basın açıklamasına hassas dönem gerekçesiyle izin verilmedi. Kayıplarını arayan cumartesi annelerinin yedi yüzüncü hafta eylemi sonrası haklarında açılan davanın beşinci duruşması öncesi yapmak istedikleri basın açıklaması valilik kararıyla engellenmek istendi. Karara tepki göstererek basın açıklaması yapmak isteyen kitleye polis saldırdı. Aralarında Sol Parti Parti Meclisi üyesi Alper Taş'ın da olduğu on dört kişi yaka paça gözaltına alındı. Görüntü almak isteyen basın mensupları darp edildi. Kayıp yakınlarının yargılandığı dava polis şiddeti gölgesinde Şubat ayına ertelendi. Geride bıraktığımız haftada görülen önemli birkaç davaya daha değinelim. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun Yüksek Seçim Kurulu Başkan ve üyelerine hakaret ettiği iddiasıyla dört yıla kadar hapis sistemiyle yargılandığı davanın duruşması görüldü. Dava öncesi destek için halkın sokağa çıkmasından korkanlar duruşma nedeniyle toplanma, basın açıklaması ve gösteri yürüyüşü yapmayı yasakladı. Mahkemeden yine karar çıkmazken İstanbul yenilgisini yediremeyen iktidarın İmamoğlu'na siyaset yasağı için elinden geleni yapacağı görülüyor.
Kürt gazeteci ve yazar Musa Anter'in yirmi Eylül bin dokuz yüz doksan ikide Diyarbakır'da katledilmesine ilişkin görülen davanın otuz yedinci duruşmasında şaşırtmayan bir karar çıktı. Davanın devam ettiği yıllar boyunca ortaya çıkan itirafçıların cinayetin JITEM eliyle işlendiğini açıklamasına, Susurluk raporunda Yeşil Kod adlı Mahmut Yıldırım'ın olayın planlayıcısı olduğunun açıkça yer almasına rağmen otuz yıl boyunca bir arpa boyu yol alınmadı ve gelinen son nokta zaman aşımıyla davanın düşürülmesi oldu. Bir zaman aşımı ihtimali de Sivas Katliamı davasında söz konusu. Sivas Katliamı davasının firari sanıkları yönünden devam eden yirmi dokuzuncu duruşması da yine geride bıraktığımız hafta görüldü. yirmi dokuz yıldır etkin bir soruşturma yürütülmeden savuşturulan dava sürecinde zaman aşımına gidileceği ihtimali güçleniyor. Davada dönemin Başbakanı Tansu Çiller'in tanık olarak dinlenmesi talebi reddedilirken duruşma Ocak ayına ertelendi. Asker cenazesinde C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na yönelik linç girişimiyle ilgili davada ise gerekçeli karar çıktı. Mahkemenin gerekçeli kararında C H P liderinin sığındığı evin önünde yakın o evi diye bağıran ve Kılıçdaroğlu'na yumruk atan sanıkların gelecekleri düşünülerek verilecek cezalarda altıda bir oranında indirime gidildiği belirtildi. Hükmün açıklanmasının geriye bırakılması kararında da gerekçe olarak linç girişiminde bulunan sanıkların mahkemedeki iyi hal ve tavırları gösterildi. Erdoğan'ın önceki hafta müjdelediği TOKİ eliyle yapılacak sosyal konut projesine başvurulara yoğun ilginin sürdüğü açıklandı. otuz bir Ekim'e kadar başvuruların devam edeceği belirtilirken şimdiye kadar dört milyona yakın başvurunun yapıldığı açıklandı. Projeyi güzellemeyi sürdüren yandaş basına bu hafta gericiler de katıldı. Video platformlarında gericiler tarafından projeyle ev sahibi olmanın caiz olduğuna ilişkin videolar paylaşıldı. A K P seçim yatırımı olarak ortaya koyduğu sözde sosyal konut projesiyle bir yandan milyonlarca yoksul yurttaşı en temel haklardan biri olan barınma hakkı üzerinden kendine bağımlı kılmayı planlarken, diğer yandan da yoksul vatandaşların yirmi yılını da sadece başını sokacağı bir ev için ipotek altına alma hayalleri kuruyor. Ülkemizde her şeye rağmen direnmeye devam eden, aşına, ekmeğine, emeğine sahip çıkan emekçilerin cephesinde neler yaşandığına göz atalım. Zonguldak Çaycuma'da bulunan Ece Seramik'te Petrol İş Sendikası'na üye işçiler ile Petrol İş'e üye oldukları için işten çıkarılan pulver kimya işçileri iki aydır direnişlerine devam ediyor. Güvenlik soruşturması bahane edilerek Kod kırk iki ile işlerinden edilen ve elli sekiz gündür belediye önünde direnen İstanbul Büyükşehir Belediyesi işçilerinin direnişi ve E T F tekstil işçilerinin direnişi de ikinci ayını geride bıraktı.
Tek Gıda İş Sendikası'nın örgütlenme faaliyeti yürüttüğü İzmir Kemalpaşa'da bulunan Özsüt Fabrikası'nda on altı işçi sendikaya üye olduğu için işten atıldı. İşten atılan işçiler fabrika önünde basın açıklaması yaparak işe iadeleri sağlanana kadar mücadele edeceklerini açıkladı. Emekçilerin kararlı direnişleri halklara umut olmaya devam ediyor. Dünyada yaşanan en önemli gelişme İran'da başlayan protesto gösterileri oldu. İran'da İslami örtünme kurallarına uymadığı gerekçesiyle ahlak polisi tarafından gözaltına alındıktan sonra komaya giren yirmi iki yaşındaki Mahsa Amini'nin yaşamını yitirmesi sonrası ülkede başta kadınlar olmak üzere pek çok kesim gericiliğe karşı sokağa çıktı. Başkent Tahran'la birlikte eylemlerin onlarca kente yayılmasıyla internete erişim kısıtlandı. Yapılan gösterilerde güvenlik güçlerinin sert müdahalesi sonucu ülke genelinde onlarca kişinin de yaşamını yitirdiği belirtildi. Tahran Emniyet Müdürlüğü, Amini'nin kalp krizi geçirdiğini, herhangi bir fiziksel şiddetin olmadığını iddia ederken İran dini lideri Hamaney halka batılı güçlerin aldatmacasına düşmemeleri çağrısı yaptı. Binlerce rejim yanlısı da Mahsa Amini protestolarına karşı sokağa çıktı. A B D emperyalizmiyle işbirliği yaptığı iddia edilen protestocular için idam çağrısı yapıldı. Irak, Afganistan ve Suriye başta olmak üzere Orta Doğu'yu kana bulayan, yetiştirip beslediği dinci çetelerle onlarca kadının katledilmesinin, onlarcasının tecavüze uğramasının sorumlusu A B D'nin Dışişleri Bakanı Blinken'in sosyal medyadan yaptığı protestocuları destekleyen paylaşım ise emperyalizmin ikiyüzlülüğünü bir kez daha ortaya koydu. Batılı emperyalistler dinci gericiliğe karşı ayağa kalkan İran halkının tepkisinin yanında yer alıyormuş gibi yapıyorlar. Emperyalist güçlerin halkların herhangi bir demokratik hak kazanımı için yürüttüğü mücadele ile empati kurması beklenemez. Suriye'de, Irak'ta, Afganistan'da dinci örgütleri destekleyen, Suudi Arabistan, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri gibi İran'daki dincilikten aşağı kalır yanı olmayan rejimlerin en büyük iş ortağı batılı ülkelerin, İran'daki dincilik karşıtı karakteri ağır basan halk hareketini destekliyormuş gibi yapması büyük bir aldatmacadan ibarettir. Yedinci ayını geride bırakan Ukrayna-Rusya savaşında gerilimi arttıracak gelişmeler yaşanıyor. Rusya Devlet Başkanı Putin, kısmi seferberlik ilan edildiğini açıklayarak Batı'ya rest çekti. Ayrıca Ukrayna'dan bağımsızlığını ilan eden Luhansk ve Donetsk Halk Cumhuriyetleri ile Rus ordusunun kontrolündeki Herson bölgesi Rusya'ya katılmak için referanduma gitti. yirmi yedi Eylül'e kadar devam edileceği belirtilen referandum sonucunda söz konusu bölgelerin Rusya topraklarına katılmasına kesin gözüyle bakılıyor.
Rusya'nın toprak kazanma ihtimaline ise başta Ukrayna olmak üzere A B D ve güdümündeki Batı'dan tepkiler gecikmedi. Ukrayna Dışişleri Bakanı karara tepki göstererek sahte referandumlar hiçbir şeyi değiştirmeyecek dedi. Almanya Başbakanı planlanan referandumların uluslararası hukuka aykırı olduğunu ifade ederken A B D Ulusal Güvenlik Danışmanı da referandumu tanımayacaklarını ifade etti. Türkiye'den ise kararın endişe verici olduğu açıklaması geldi. Rus yetkililerin referandumda Rusya'ya evet sonucu çıkması halinde Rus toprağı olarak kabul edilecek bölgelerin savunması için nükleer silahlar da kullanabilecekleri konusunda uyarıda bulunması nükleer savaş tehlikesini gündemde öne çıkardı. Bir kısım savaş kışkırtıcısı ise Rusya'nın blöf yaptığını yazıyor. Dün Suriye'de ve Libya'da yaşanan gerici gösterileri öven, doksanlı yıllarda Türkiye'deki başörtü yasağına karşı dinci gösterileri destekleyen batılı basın, bugün Rusya'daki savaşı ve İran'daki gerici yasaklara karşı haklı gösterileri istismar amacıyla destekliyor. Onların derdi karşıtlarını devirmek ve kendi taraftarlarını iş başına getirmektir. Benzeri gösterilerin bir süre sonra Türkiye'de de başlaması zor bir ihtimal değil. Bu durumda ilerici güçler ne Erdoğan iktidarının ne de batılı güçlerin yedeği durumuna düşmemelidir.